Hepinize merhabalar. Nihal'ın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pırasa çorbası yapacağım sizler için. Bunun için gerekli malzemeler pırasa, kapya biber, soğan, havuç. Bunları robottan geçireceğim öncelikle. Şöyle toprak bir güveçim var. Güveçte yaptım. İlk öncelikle pırasaları böyle doğrayıp robotun içine attım. Robottan geçireceğim. Şöyle bütün malzemelerimi robottan geçirdikten sonra <coughs> bakın küçük küçük oldu. Böyle daha güzel oluyor çorbada görüntüsü. Bunları güveçe alayım. Şimdi geriye kalan pırasaları, geriye kalan malzemelerimi de robottan geçireyim. Şimdi sıra soğanlarda ve biberlerde. Bunları da robottan geçirdikten sonra bütün malzemeyi Evet, şimdi bütün malzemeyi robottan geçirdikten sonra güveçe alacağım. Güveçe aldığım pırasalarımın üzerine en son soğan, havuç, kapya biberi ilave ediyorum. Ardından yıkadığım pirinç, kırmızı mercimek ve yeşil mercimeği üzerine ekledim. Biraz bulgur, bir kaşık tuz, bir tane de şöyle bir kemikli etim var. Kemikli etimi de içine bırakıp lezzeti çok güzel çıkıyor. Bir tane yarım limonu da kabuğuyla beraber koymayın. Biraz kabuğunun çekirdeğini de kabuğunu da alın. Acılık veriyor çorbaya. Kabuğunu soyduğum limonumu da doğrayacağım içine küçük küçük.
Ağzını kapattığım güveci pişmeye alıyorum. İyice kavrulan pırasalarımın üstüne kavrulduktan sonra su ilave edeceğim. Biraz kavrulup böyle yumuşamasını, ölmesi gerekiyor pırasaların. Benim çorbam çok olduğu için hiç ölçü kullanmadım ama bayağı çok güveç, bu güvecim büyük. Büyük bir güveç dolusu yaptım. İyice kaynayan çorbamın üzerine salçalı yağlı sosumu sonradan pişmeye yakın dökeceğim. Ardından bir tatlı kaşığı pul biber ekleyip tekrardan kaynamaya bırakıyorum. Evet, çorbam oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar.